Patronları sitenin kurucularıyla bizzat bağlantıya geçmeyi bile denediler. Ama çok sert tepki aldılar. Özellikle Amerika'dan yapılan birkaç başvuruya sitenin kurucularından Gottfrid Svartholm'un verdiği şu yanıt bir internet efsanesi haline dönüştü. Belki bilmiyorsunuz ama İsveç, Amerika'nın bir eyaleti değil, Avrupa'nın kuzeyinde bir ülkedir. Burada Amerikan yasaları geçmez. Yaptıklarımızsa İsveç kanunlarına uygundur. Onlar artık tüm dünyada internetten bedava müzik, film, oyun ve program indirmek ya da paylaşmak isteyen kitlenin kahramanları, bir nevi Robin Hood'larıydı. Ancak The Pirate Bay ekibinin giderek artan özgüvenleri ve reklam gelirleri 31 Mayıs 2006'da yaşanan bir olayla aniden sarsıldı. Site o gün internet sistemlerinin bulunduğu binaya İsveç polisinin baskın yapması sonucu internet hizmetine ara verdiğini duyurdu. Bunun üzerine tüm dünyadaki Pirate Bay kullanıcıları ayağa kalktı. Başkent Stockholm'de binlerce kişi The Pirate Bay'i desteklemek için sokaklara döküldü. Öte yandan polisin aramaları da sonuçsuz kaldı ve site birkaç gün sonra yeniden hizmete açıldı. 2008 yılına gelindiğinde internetteki bedava paylaşımların artmasıyla eğlence endüstrisi ciddi bir gelir kaybına uğradı. 2004 ile 2008 yılları arasını kapsayan raporlara göre The Pirate Bay sitesinin faaliyete geçmesinden sonra müzik endüstrisinin gelirleri tam 5 milyar dolar azalmıştı. Film endüstrisinin durumuysa daha da kötüydü. Sadece 2007 yılındaki kayıp 6 milyar dolardı. Öte yandan The Pirate Bay ise 25 milyon ziyaretçiyle dünyanın en çok ziyaret edilen ilk 100 sitesi arasına girmişti. Bu rakamlar dünyadaki her 60 internet kullanıcısından birinin The Pirate Bay sitesini ziyaret ettiği anlamına geliyordu. Eğlence endüstrisi son çare olarak konuyu uluslararası örgütlerin gündemine taşıdı. Dünya Ticaret Örgütü ve Avrupa Birliği aracılığıyla İsveç hükümetine baskı yapıldı. Ve sonunda bu baskılar işe yaradı. The Pirate Bay hakkında 2008 yılında İsveç'te soruşturma açıldı. Aynı yılın sonunda soruşturmayı tamamlayan savcı, The Pirate Bay'in kurucuları Peter Sunde, Fredrik Neij ve Gottfrid Svartholm ile siteye altyapı desteği sağlayan Carl Lundström adlı iş adamı hakkında telif haklarını ihlal eden dava açtı. Sitenin kurucuları hakim önüne çıkarıldı.
16 Şubat 2009 tarihinde başlayıp 2 ay süren mahkeme sürecinde davacı taraflar The Pirate Bay sitesinin telifli içeriklerin indirilmesi konusunda organize suç işlediğini iddia ettiler. Savunma avukatlarına göre ise sitede şarkı, film, program ya da oyun türü hiçbir içerik bulunmuyordu. Site bu haliyle bir tür arama motoru olarak hizmet veriyordu. Bu arada The Pirate Bay destekçileri zaman zaman internet ortamında, zaman zaman da mahkeme salonunun önünde gösteriler düzenlediler. Sitenin kurucularını desteklemek için bastırılan ve internette satılan tişörtler satış rekorları kırdı. Ancak 17 Nisan 2009'da açıklanan mahkemenin kararı The Pirate Bay ekibi ve destekçileri için tam bir şok oldu. Siteyi işleten 4 kişi birer yıl hapis ve toplam 2,7 milyon euroda tazminat cezasına çarptırılmışlardı. Bu kez sevinen taraf müzik endüstrisiydi. Mahkemeye müdahil olarak katılan ve kısaca IFPI olarak anılan Uluslararası Müzik Endüstrisi Hak Sahipleri Federasyonu'nun avukatı Peter Danowski bu kararın gayet adil olduğu görüşünde.
These people were sent, the four, the gang of four in the Pirate Bay, were sentenced to 1 year imprisonment.
Bu 4 kişilik Pirate Bay çetesi bir yıl hapse mahkum oldu. Bu hayli ağır bir ceza.
And that is a rather severe
İsveç'te telif hakkı ihlaline verilen en yüksek hapis cezası 2 sene.
punishment. The maximum so I'm satisfied.
Yasaya ve son bir yılın uygulamalarına bakarsak, evet, ben tatmin oldum.
As to the damages, they could have been higher, but since it's a substantial amount anyhow, we are more or less satisfied with that.
Tazminat daha yüksek olabilirdi ama yine de yüklü bir ceza verildiği için memnunuz. Tazminatın daha da yükseltilmesi için Temyiz Mahkemesi'ne başvurduk.
We are claiming in the Court of Appeal that the damages should be higher.
It as new media.
Okay.
So
Müzik endüstrisinin en önemli avukatlarından biri olan Peter Danowski, Pusula ekibinden İsmail Hakkı Polat'a The Pirate Bay'e neden karşı olduğunu da şöyle anlattı.
They have, in a very large scale, created an operation which helps, aids and abets, helps copyright infringement.
The Pirate Bay, telif haklarının ihlal edilmesini kolaylaştıran, bu hakları ihlal edenlere yardım ve yataklık eden çok geniş çaplı bir faaliyet başlattı. Bu suçu işleyenlere çok organize bir şekilde teknoloji sağlıyorlar.
So they provide technology, they provide
Eserlerin kataloglarını sunuyorlar, kolaylıklar sunuyorlar.
catalog, they provide facilities in an extremely well-organized way.
Aslına bakarsanız bu örgütlü bir suç.
It's organized crime, in effect.
Pirate Bay'ciler, biz sadece hangi dosya kimin bilgisayarında bilgisini paylaşıyoruz.
let's say funny provocative questions. What's wrong with the file downloading and sharing?
Bu da yasa dışı bir şey değil diyorlar.
Is it that innocent?
Siz buna katılmıyor musunuz?
Well, file sharing is not a case against technology.
Kullanımı ücretsiz dosyalar paylaşıldığı sürece dosya paylaşımı bence sorun yaratmaz.
It's a case only against copyright infringement.
Bu dava dosya paylaşımına ya da teknolojiye karşı değil, sadece telif haklarının ihlaline karşı açılmış bir dava.
So, rights holders, artists, film producers, music producers, composers, they Have the right to be compensated when the music is played.
Telif hakkı sahipleri yani sanatçılar, film prodüktörleri, müzik prodüktörleri, besteciler, müzik çalındığı sırada emeklerinin karşılığını almalılar.
And young people, old people shall not be allowed to take for free what is somebody else's property.
Hiç kimsenin ne gençlerin ne de yaşlıların başkalarının mülkü olan bir şeyi para vermeden almasına izin verilmemeli.
Intellectual property is a property. And if a society recognizes property, it also allows for compensation when something is taken.
Fikri mülkiyet de bir mülkiyettir. Toplum bu mülkiyet türünü tanırsa onun için harcanan emeğe karşılığını verecektir. Bu dava teknolojiye karşı değildir.
So it's not at all against technology.
Pirate Bay kendi söyledikleri gibi Google benzeri bir arama motoru değil mi?
No, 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 no. Google is something completely that Google recognizes copyright.
Hayır, Google çok farklı. En büyük farkı da telif haklarını tanıması.
If you don't want to be searchable through Google, you just give a notice of that and the link is taken away.
Eğer Google arama sonuçlarında görünmek istemiyorsanız bunu Google'a bildirmeniz yeter. İlgili bağlantı listeden çıkartılır.
And this is totally different from what the Pirate Bay people are doing.
Ama Pirate Bay böyle değil. Size ait bir şeyi sitelerinden çıkarmalarını istediğinizde sizinle alay ediyorlar.
They ridicule you. If you ask them to take something away, they harass you and ridicule you, which is totally different from the Google approach.
Sizi taciz ediyorlar. Yaklaşımları Google'ın yaklaşımından tamamen farklı.
Birey açısından baktığımızda telifli bir içeriği indirmek suç oluyor mu? Eğer öyleyse neden milyonlarca insan bunu bu şekilde algılamıyor?
Well, it is illegal to make use somebody by taking away their property.
Bakın, yasal yollardan sunulmamış bir şeyi kullanmak suç.
They just believe that it is there for free.
Yasa dışı bir materyali bilgisayarınıza indirmek suç.
And this has been allowed to go on for a very long time.
Ancak insanlar bunu yapmaya alıştı ve telif hakkının önemini anlamıyorlar.
Politicians have not reacted strongly enough.
Pek çok insan suç işlediğinin ve bir başkasının mülkünü alarak ona zarar verdiğinin farkında değil.
The media has somehow made this a very small issue, because the media itself has not been affected.
Bu eserlerin bedava olduğunu düşünüyorlar. Uzunca bir süre bunun bu şekilde devam etmesine de izin verildi.
If you take television and radio and newspapers, they have not been really affected by the copyright infringement.
Politikacılar yeterince sert tepki göstermediler. Medya bu konunun üzerine düşmedi. Çünkü medya bu sorundan etkilenmiyordu. Televizyon, radyo ve gazeteler telif hakları ihlallerinden etkilenmediler.
It is, first of all, the music industry and the film industry that have been affected.
En çok müzik ve film endüstrisi etkilendi ve haberlerde telif hakkı ihlali ciddi bir konu olarak ele alınmadı.
So in general, in news coverage, this has been looked upon as something which is not really serious.
İnsanlar da suç işlemeye alıştılar.
So people have become used to committing crime.
The Pirate Bay davasında mahkemede bilirkişilik yapan Stockholm Üniversitesi'nden Doktor Sanna Wolk ise kararı eleştiriyor.
There are two surprising things.
Pirate Bay'in kurucularının suçlu bulunması sürpriz değildi.
The first is the penalty of, it was 1 year
Ben asıl onlara verilen cezaya şaşırdım. Bir yıl hapse mahkum oldular.
imprisonment. <laughs> Sorry.
İsveç'te telif hakkını ihlalden dolayı bugüne kadar verilen en yüksek hapis cezası 6 aydı.
They was 1 year to go to prison.
Daha önce kimse bu suçtan bu kadar büyük bir ceza almamıştı.
And in Sweden, we have actually for this, we have a maximum was 4, and that was on the reproduction right.
Ayrıca bence tazminat da fazla yüksekti.
Korsanlık Bürosu'nun liderlerinden Rasmus Fleischer'e göre ise yaşanan mahkeme süreci kesinlikle adil değildi.
If we one day look back at the whole Pirate Bay trial, it will be something that went on for maybe in total 10 years or something.
Bir gün, belki 10 yıl sonra geriye baktığımızda 2006 yazındaki baskınla başlayan ve 3 yıl sonra dava açılmasına kadar giden bu süreci konuşacağız.
I mean, from the raid, which happened beginning of summer 2006, and then only 3 years later, after so many scandals about Policemen
Bir sürü skandaldan sonra Hollywood'un kiraladığı polislerle, Amerikan ve İsveç hükümetlerinin oynadığı rollerle devam eden bir süreç bu.
Birkaç ay önce sonuçlanan dava ceza mahkemesinde görüldü.
being hired by Hollywood companies and contacts between American government, and it's like part of the same
Bundan sonra bölge mahkemesi ve temyiz mahkemesine de gidecek. Aslında bu dava üzücü. Çünkü hukuki sistemin kısmen de olsa yozlaşmış olduğunu görüyorsunuz.
formal and informal connections together with the one part in the trial.
Bunu bir gecede değiştiremezsiniz. Davaya bakan yargıcın Telif Hakları Derneği'ne üye olduğu ortaya çıktı.
So the legal system has a tradition of standing very close to
Sonra fark ettik ki İsveç'te gerçekten tarafsız ve telif kanunu konusunda yetkin olan tek bir yargıç bulmak bile çok zor.
copyright owners associations in these matters. So that's also one thing that makes me quite sure that the conflict will not just end in a compromise overnight, that it will
Hukuk sistemi bu konularda Telif Hakkı Sahipleri Derneği'nin tarafını tutuyor. Bu yüzden bu çatışmanın kısa vadede bir anlaşma ile çözülebileceğine inanmıyorum. Bence böyle mahkemeler daha yıllarca devam edecek.
go on in courtrooms for many years.
İsveç Temyiz Mahkemesi'ne taşınan davanın sonucu beklenirken The Pirate Bay destekçileri de internet ortamında kamuoyu oluşturmaya çalışıyorlardı. Ancak geçen hafta korsan cephesinde ilginç bir gelişme yaşandı. The Pirate Bay sitesinin 7.8 milyon dolara Global Gaming Factory adlı bir şirkete satıldığı açıklandı. Elde edilecek para ise açık ve özgür internet için oluşturulan bir vakfa devredilecekti. Bunun üzerine dünyanın dört bir yanındaki Pirate Bay destekçilerinden hayal kırıklığı mesajları yağdı. Pirate Bay davası sadece burada İsveç'te değil tüm dünyada büyük ilgi çekti. Bu yüzden korsanların kullandığı server yani internet sunucusu işte burada Stockholm'daki Teknoloji Müzesi'nde sergilenmeye başlandı. Tartışmalar bununla sınırlı kalmadı. Bu davanın ayrıca siyasi sonuçları da oldu.